İşte burası değerli kardeşlerim. Gittik, girdik içeri. Biletimizi ödedik. Yeah, si, fotografia. Dedim işte 10 euroydu girişi. Ben çekim yaparken burada su satan bir abimiz var. Ne yazıyor? Tradisyon, zeytinyağı satıyor, rakı satıyor, su satıyor. Böyle bir abimiz. Kalimera. Tikanis. Kala. Your name?
Abraham.
Avram. My Avram. İbrahim. Adaş çıktık dedi. İbrahim Avram. Ya self name.
Translation İbrahim.
Translation yes. Bir adaşım değerli kardeşlerim. Yunan adaşım. Kurdu.
Türkçe biliyor.
Kurdu. Türkçe biliyor.
He.
Kurt. Kurt. No Türk. Kurt.
Anladım.
Anladın. Bak Türkçe de biliyor. Avram adaşım. Giritlisin. Buralısın.
Buralı.
Şimdi Avram kardeşim bir şey soracağım. Ben çarşamba akşamı geldim. Perşembe bu etrafı gezdim. Ben istedim ki cuma sabahı gideyim başkent Heraklion Kandiye bayram namazına. Ama açık cami yok. Açık cami yok. Camiler hepsi kapalı.
Yok yok yok, orada cami.
Yok, Hanya'da var. Hanya'da ama çok uzak. 200 kilometre.
Çok uzak, çok. 2 saat istiyor.
2 saat istiyor. Ben Kandiye bayram namazı kılmak istedim. Otelde de sordum. Otelde de dediler yoktur yani. Sadece Hanya'da bir tane cami açıkmış. O da bana çok uzak. Yani namazımı kılamadım, bayram namazını.
Ben çalıştım Almanya'da.
Ha, sen nerede? Ben Almanya'dan geliyorum. Frankfurt'tan.
München.
München. Ha, yok, bana München çok uzak.
Şeyde, Benve'de.
München çok uzak bana. Çok uzak.
Ben şimdi arıyorum her ayda nasıl diyorlar?
Ha şey emekli alıyorsun.
Her ay 5 euro.
5 euro. <laughs> Bir sigara parasıdır. Çocuk kaç tane Avram? 4 tane. 3 tane. Büyüdüler.
Almanya.
Ha, Almanya'dalar. München'de.
Ben burada Ne?
München'deler. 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 Ama para gönderiyorlar değil mi sana?
Ben istemiyorum para.
Sen istemiyorsun. Niye? Hayırsız mı evlatlar? Hayırsız mı?
Hayır yok.
Yok.
Ha, sen istemiyorsun.
Ben idare ediyorum.
İdare ediyorsun. Olsun, göndersinler canım. Yani sen babasısın onların. Göndersinler. Kız erkek?
Ne?
Hepsi erkek mi?
İki kız, iki bir oğlan.
İki kız bir oğlan. Ama para göndersinler ama.
Ya lazım değil.
Lazım değil diyorsun. Tamam. Sen bütün gün buradasın. Her gün buradasın.
Her saat 10'dan saat 1'e.
Peki nasıl, iş oluyor mu?
Ne?
İş oluyor mu? Dedim iş oluyor mu?
Bazı oluyor, bazı olmuyor.
Bazı oluyor, bazı olmuyor. Ha. Ama sen güzel bir adama benziyorsun.
Ben,
Bak gururlusun. Çocuklarından bile para almıyorsun. Orada Allah rızkını inşallah arttırsın. Öyle diyeyim. Yani sana bol bol kazanç nasip etsin. İnşallah. Yani öyle dua ediyorum senin için. Güzel bir insana benziyorsun. Öylesin değil mi?
Ne?
Güzel bir insana benziyorsun dedim ama öylesin değil mi? Ben şimdi seni tanımıyorum.
Evet.
Görünüş öyle. Torun var mı Avram?
Torun var.
Kaç tane?
İki tane.
İki tane maşallah. Maşallah.
Oğlan çalışıyor şeyde, hava yolları.
<coughs> Almanya'da hava yollarında. Ha. Frankfurt Münih. <coughs> Tamam. Avram çok memnun oldum. Efkaristopoli çok memnun oldum adaşım. Tamam. Beni unutma tamam. Söyle bir tane adaşım geldi. Kürt. Kurt ama Kurt. Kurt biliyorsun Kurdistan.
Biliyor.
Ha. Bir tane kurt geldi tanıştık dersin. Eve gidince yengeye anlatırsın. Hanıma anlat de bir tane delikanlı geldi, kurt, tanıştık, tamam mı?
Ha.
Dost olduk, tamam.
Yok.
Okey, benden de selamlar, hürmetler, tamam. Kendine çok iyi bak. Olur. Gördüğünüz gibi değerli kardeşlerim, güzel bir Giritli bir abimizle tanıştık. Adaş çıktık tabii. Onun ismi Avram, ben ismim İbrahim. Ama adaşız. <laughs> Oy, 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 oy. Yani böyle. Şimdi ben otele doğru yürüyorum. Tekrar görüşmek üzere.